Türkiye'nin Akdeniz'de attığı adımlar sonrası paniğe kapılan Batı, Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak için elinden geleni yapıyor. Doğu Akdeniz'de etki alanını genişletmek isteyen Fransa, bulduğu her fırsatta Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum kesimi, İsrail ve Mısır'ı Türkiye'ye karşı kullanmaktan vazgeçmiyor. Doğu Akdeniz'de gerilimi tırmandıran adımlar atan Fransa, kendi hakları söz konusu olunca adaların kıta sahanlığı oluşturmayacağını dile getiriyor. Ancak söz konusu Türkiye olunca bu tez tam tersi bir pozisyon alıyor. Öyle ki iki yüzlü tavır ortaya koyan Fransa, Meis Adası'nı işaret edip Yunanistan'a bu ada üstünden kıta sahanlığı payı bile biçti. Türkiye ayar verdikçe bunlar iyice azıtıyor. Yunanistan'ın asla Megola ideadan vazgeçmeyeceği anlaşılıyor. Megola idea şudur: adaların tümüne hakim olmaktı, onu geliştirdiler. Kıbrıs'ın tümüne hakim olmaktı, gerçekleştirmeye çalışıyorlar. İstanbul, Batı Anadolu bölgesi ve Trakya bölgesine sahip olmak istiyorlar. Onun için çok sağlam durmamız gerekir. Yunanistan'ın yayınladığı deniz yetki alanlarına baktığımız zaman Türkiye sadece karasularına sahip gözükür. Yunanistan, Doğu Akdeniz'in yarısına kadar kendisinin olduğunu iddia eder. Dünyada böyle bir harita görmek mümkün değildir. Halkımız Yunanistan'ın abartılı taleplerinden bir haklılık aramasın. Doğu Akdeniz'de yaşananlar çok açık olsa da bazen arka planını anlamak zor oluyor. Bu yüzden ben de bir uzman yardımı alacağım ve size Profesör Doktor Kemal İnat'ın analiziyle bazı bilgiler aktaracağım. Doğu Akdeniz'de son dönemde artan gerginliğin hangi boyutlara taşınacağı sorusuna cevap vermek için tarafların hedeflerinin ne olduğuna bakmak gerekir. Tarafların hedeflerinin ne olduğunu anlamak içinse önce tarafların kimler olduğunun ortaya konması gerekir. Bilindiği gibi bölgede iç içe geçmiş pek çok sorun var. Deniz yetki alanları sorunu, Kıbrıs sorunu, Libya, Suriye, Lübnan ve Filistin-İsrail sorunları bunlar arasındaki en önemlileri. Son günlerde bu sorunlardan Türkiye ve dünya gündeminde kendisine en fazla yer bulanıysa Türkiye ile Yunanistan arasındaki deniz yetki alanlarının belirlenmesi ve sınırlandırılması meselesidir. Bu sorunun tarafların kimler olduğuna bakıldığında ilk bakışta karşımıza Türkiye ve Yunanistan çıksa da başka aktörlerin de doğrudan sorunun bir parçası oldukları görülür. Bölgeye savaş uçakları gönderen, uçak gemisi gönderme kararı alan, Yunanistan'la askeri tatbikat gerçekleştiren ve Türkiye'yi hedef alan sert açıklamalar yapan Fransa bunlardan biri. Fransa, Yunanistan ve Güney Kıbrıs'ın özel çabalarıyla meseleyi gündemine alan ve geri adım atmaması halinde Türkiye'ye karşı yeni yaptırımlar uygulama tehdidinde bulunan Avrupa Birliği de sorunun doğrudan tarafı olmuş görünüyor.
Gerginliğin arttığı hassas dönemde iki NATO müttefiki arasında arabulucu rolü oynaması gerekirken, meselenin bir diğer tarafı olan Güney Kıbrıs'a silah ambargosunu kaldırma kararı alan A B D'nin bu adımla neyi hedeflediği sorusunun cevabı da Doğu Akdeniz gerginliğinin nereye varacağı sorusuna verilecek cevapla yakından ilgili. Şimdi bütün bu aktörlerin hedeflerine bakalım. Türkiye ve Yunanistan'ın hedeflerinin ne olduğu sorusu bu konuda cevabı en kolay bulunabilecek soru gibi duruyor. Her iki ülkede zengin enerji kaynakları olduğu tahmin edilen bir bölgede kıta sahanlığı iddiasında bulunuyor ve her ikisi de bu iddiasını güçlendirmek için Akdeniz'in güney kıyısındaki ülkelerle sınırlandırma anlaşması imzaladı. Türkiye Libya'yla, Yunanistan ise Mısır'la bu anlaşmaları yaptılar. Uluslararası deniz hukuku açısından bakıldığında bölgedeki adalarının da anakara ülkesi gibi deniz yetki alanlarına sahip olacağını ileri süren Atina'nın tezleri zayıf görünüyor. Ancak Yunanistan'ın bu maksimalist politikayla görüşme masasına elinde verebileceği bir takım kozlar olarak oturmayı amaçladığını söyleyebiliriz. Bu şekilde Atina nihai olarak Girit ve Rodos gibi görece büyük adalarının bir miktar kıta sahanlığına sahip olmasını hedefliyor olabilir. Ama soruna doğrudan taraf olan diğer aktörlerin Türkiye ile Yunanistan arasındaki sorunun diplomasi yoluyla çözülmesini isteyip istemedikleri konusunda ciddi kuşkular olduğunu ifade etmek gerekir. Fransa, Amerika ve diğer bazı Batı ülkelerindeki Türkiye karşıtlarının Yunanistan'ı ve Kıbrıs meselesini uzun zamandır sürdürdükleri Türkiye'deki iktidarı yıpratma politikasının bir aracı olarak kullanmaları söz konusu olmasa, Ankara ile Atina arasındaki sorunların daha kolay bir şekilde çözülmesi söz konusu olurdu. Ancak bu meselede Yunanistan bir aktör olmaktan başkalarının Türkiye politikasının aracı olmaya sürüklenmişse sorunu iki ülke arasındaki görüşmelerle rasyonel bir çözüm bulunması ihtimali de azalmış demektir. Bu durumda Türkiye ile Yunanistan arasındaki Doğu Akdeniz sorununun nereye varacağı sorusunun cevabı, Yunanistan'ın arkasındaki Fransa gibi ülkelerin bu mesele üstünden Türkiye'ye karşı hangi adımları atacaklarına ve Ankara'nın vereceği cevaplara bağlıdır. Avrupa Birliği yatırımları üstünden Türkiye'deki iktidarı zor duruma düşürmek için bu meseleyi kullanmayı düşünüyorlarsa, Atina'yı diplomasi masasından uzak tutmaya çalışacaklardır ki bu da gerginliği daha da arttıracaktır. Savaş, devletlerin bazı durumlarda ülkelerinin çıkarlarını korumak için başka yol kalmadığını düşündüklerinde başvurdukları bir yöntemdir. Dünya tarihi sayısız savaşla doludur. Bu savaşlardan nükleer silahlar dahil olmak üzere her türlü araçların kullanılması sonucu milyarlarca insan hayatını kaybetmiştir. En son doğrudan ve dolaylı etkileri nedeniyle seksen milyona yakın insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı'nda şahit olunan büyük yıkımda insanlığın bundan sonra da yeni savaşlara girmesine engel olamadı.
Güç politikasının en kaba biçimi olan savaşın değişik türleri olduğu gibi savaş olarak adlandırılmayan silahlı çatışma biçimleri de söz konusudur. Yani bir ülkenin başka bir ülkeye silah kullanımını da içeren güç politikası her zaman savaşa kadar varmaz. Araya başka devletlerin ya da uluslararası örgütlerin girmesiyle silahlı çatışma ya da diğer gerginlikler savaşa varmadan sona erdirilebilir. Dünya politikasında bunun çok sayıda örneği vardır. Genellikle sınır anlaşmazlığına sahip ülkeler arasında bu tür çatışma ve gerginlikler yaşanır ama çoğu zaman bunlar büyük bir savaşa dönüşmez. Türkiye ile Yunanistan'da bu türden sınır anlaşmazlıklarına sahip ülkeler arasında yer alıyorlar. Türkiye kıyılarına çok yakın Yunan adaları nedeniyle iki ülke arasında gerek karasuları ve hava sahası, gerekse kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sınırlarının belirlenmesi meselesi ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkıyor. Batı Trakya'dan Kıbrıs'a ve Fener Rum Patrikhanesi'nin statüsüne uzanan birçok başka sorunun neden olduğu negatif atmosferde bu meselelerin rasyonel bir düzlemde çözümünün önünde engel oluşturuyor. Lozan Antlaşması'na aykırı olarak bazı adaları silahlandıran Yunanistan'ın Ege'nin yarı kapalı bir deniz olduğu gerçeğini hesaba katmayarak karasularını on iki mile çıkarmak istemesi, hava sahasını on mil olarak uygulama konusundaki ısrarı ve adalarında karasuları dışında deniz yetki alanlarına sahip olduğu iddiası Türkiye ile gerginliğin ana kaynağını oluşturuyor. Karasularının on iki mil olarak uygulanması Ege'yi bir Yunan gölü haline getireceği ve Türk gemilerinin serbest seyri seferini bile imkansız kılacağı için Türkiye, Atina'nın bu yönde atacağı adımı savaş sebebi sayacağını ilan etmiştir. Buna rağmen Yunanistan'ın zaman zaman bu meseleyi gündeme getirmesi iki ülke arasında gerginliği artıran nedenlerden biri. Atina'nın mevcut altı mil karasuları sınırlarına ters bir şekilde hava sahasına on mil olarak uygulama ısrarı da iki ülke savaş uçuşlarını kamuoyu tarafından yakından bilinen it dalaşı diye adlandırılan gerginliğe sürüklemesine yol açıyor ki buradan da Türkiye ile Yunanistan arasında bir sıcak çatışma çıkması riski her zaman söz konusudur. Türk-Yunan ilişkilerinde bugünlerde gerginliğe neden olan kıta sahanlığı sınırlarının belirlenmesi sorunu da yeni bir mesele değildir. Bugün derinlik, Doğu Akdeniz'de Kıbrıs'ın batısından Girit, Rodos, Meis hattına uzanan bölgede söz konusu olsa da Ege'deki kıta sahanlığı anlaşmazlığı daha büyük bir soruna işaret etmektedir. Yunanistan'ın uluslararası yargı kararlarını görmezden gelerek Ege ve Doğu Akdeniz'deki adalarının da anakara ülkesi gibi kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge sahip olacağını iddia etmesi, bu adaların Türkiye kıyılarına yakınlığı nedeniyle bölgede en uzun kıyı şeridine sahip olan Türkiye'nin bu deniz alanlarından tamamen mahrum bırakılması anlamına gelmektedir. Bu da Ankara'nın kabul edeceği bir durum olmadığı için Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Libya ile anlaşmalar imzalayarak kendi kıta sahanlığını sınırlandırma yoluna gitmiş ve uluslararası deniz hukukunun öngördüğü üzere Yunanistan ve diğer bölge ülkelerine de hakkaniyet esasına dayalı bir sınırlandırma anlaşması yapma teklifinde bulunmaktadır.
Ankara'nın bu teklifine rağmen bazı Avrupa Birliği ülkelerinin teşvikiyle kendi maksimalist tezlerinde ısrar eden Yunanistan, meseleyi Türkiye ile sıcak çatışmaya kadar vardırır mı? Bu sorunun cevabı Avrupa Birliği'nin tavrına bağlıdır. Yunanistan'ın Türkiye ile doğrudan ve tek başına karşı karşıya gelmeyi arzu etmeyeceği açıktır. Ancak Avrupa Birliği'nin desteğini güçlü bir şekilde arkasında hissederse, Atina'nın Ankara karşısında sınırlı silah çatışması da dahil yeni provokasyonlara girişebilme ihtimali vardır. Bu durumda Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasında bir silahlı çatışma yaşanırsa, bunun müsebbibi başta Fransa olmak üzere Atina'ya destek veren Avrupa Birliği ülkeleri olacaktır. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.